Merhaba, ben operatör doktor Gökhan Haytoğlu. Şimdi hastamızın üst yüz bölgesine botoks yapmayı planlıyoruz. Hastamızın muayene ettiğimizde kaş yapısının normal yerinde olduğunu fakat üst göz kapağının yapısal olarak bir miktar düşük göründüğünü fark ettik. Bu amaçla biz kaşları bir miktar destekleyip kalkmasını sağlayacağız. Çok fazla kırışıklığı yok. Yaşı itibariyle genç ve diri bir cildi var. Sadece bir miktar önleyici botoks yapacağız. Çizgilerin daha fazla oturmasını engelleyeceğiz. Bir de gülerken oluşacak olan derin kaz ayağı çizgilerinin oluşmasını engellemek amaçlı yan taraflara da koruyucu, önleyici botoks yapacağız. Şimdi işaretlemeye yapacağız. Kaş pozisyonlarımızı ayarladık. Hastamızın mimik yapmasını istiyoruz. Kaşlarını kaldırır mısın? Enjeksiyon yapacağımız yerleri işaretliyorum. Çatar mısın? Evet, gördüğünüz gibi çok aktif değil ama önleyici. Gülelim. Burada birazcık daha gülünce çizgiler belirginleşiyor. Bakın şimdi normal durabilirsin. Kaşları da bir miktar kaldırmamız lazım. Evet, şimdi bu işaretlediğimiz alanlara anestezi kremi uygulayacağız. Hastamızı uyuşturduktan sonra 10 dakika sonra işlemimizi gerçekleştireceğiz. Şu an krem sürme aşamasındayız. Anestezi kremimizi işaretli alanlara uyguluyoruz. Böylece hastamız iğnenin girişini hissetmeyecek. Ama ilacı verirken içeride çok hafif bir yanma hissini hissedebilir. O da zaten sadece bir saniye sürüyor. Çok konforlu bir işlem. Evet, şimdi 10 dakika geçti. Artık uyuştu. Biz yine de ne olur ne olmaz uyuşturduğumuz yere ufak bir buz uygulaması yapıyoruz. Ondan sonra bir titreşim aletimiz var ve iğneleri yapıyoruz. Hasta pek bir şey hissetmiyor. İlacı verdik. Hafif belki bir yanma hissi olabilir. Ama bu kadar. Evet, devam ediyoruz. Evet, işlemimiz gerçekleşti. Şu an gördüğünüz gibi hafif bir kızarıklık ve şişlik var. Yatıştırıcı kremimizi sürüyoruz. Bugün hastamızın dikkat etmesi gereken bazı kurallar var. Özellikle ilk 3 saat başını öne eğmesini, gidip direkt uyumasını istemiyoruz. Bugün sauna, fitness, hamam, buhar tarzı sıcak uygulamalardan uzak durmasını istiyoruz. Yarın normal hayatına dönecek. Birkaç gün sonra hafif gerilme ve mimiklerde azalma etkisini görmeye başlayacağız. 10. günde tam oturmuş olacak ve yaklaşık 4-6 ay boyunca da bu etki devam edecek.